Merhaba arkadaşlar. Bugün asıl ana konudan geçmeden önce tabii ki arkadaki fon sizi şaşırtabilir veya çıkan gürültü. Ee, şu an hızlı trendeyim. Ee, İstanbul, daha doğrusu Eskişehir'den İstanbul'a doğru dönüyorum. Ee, tabii sesim de biraz daha alçaltıp konuşmak zorundayım. Yolcular var. Ee, çünkü izin almadan yapılmış bir bu konuşma ama çok da sıkıntılı değil. Zaten vagon boş. Ee, bu son dönemlerde son dönemlerde oluşan e, bu iklim değişikliği ve iklim toplantılarını hatırlarsınız. Bu iklimle ilgili bütün toplantılarda şöyle bir problem yaşıyoruz. Bakın, e, egemen güçler tamamen iklime hakim olmak ve iklimi kontrol edebilmek amacıyla bir takım e, öneriler ve bir takım yaptırımlar getiriyorlar. Devletlere de biliyorsunuz, sizin de bildiğiniz gibi bir vergi çıkartılıyor yüzde on beş oranında. Bu imza atan e, şeylerle ilgili, e, devletlerle ilgili bu çok büyük ciddi bir rakam tutacak. Şimdi bütün bunlardan bahsederken aslında açıklamak istediğim şu: iklimi kontrol eden insanlığı da kontrol eder. O yüzden iklimi kontrol etmeye çalışıyorlar. Yani bugün e, evet bir iklim e, felaketi yaşanıyor mu? Yaşanıyor. Zaten görüyoruz işte kışın ortasındayız. Eskişehir'in çok soğuk olması gerekirken Eskişehir'de bile rahatlıkla bir incecik montla dolaşabiliyoruz.
Sayın yolcularımız, İzmit'e yaklaşıyoruz.
Gördüğünüz gibi şu an kışın ortasındayız artık resmen. Buna rağmen hava sıcaklıkları söylendiği ölçüde düşmüyor, yağışlar gelmiyor. Yağışlar gelmediği gibi de maalesef e, sularımız, akarsularımız ve göllerimiz azalıyor. Artık öyle bir duruma doğru gidiyoruz ki ne yazık ki e, gerçek anlamda bir susuzluk, susuzluğun da getirdiği tabii ki bir tarım felaketini sanki yaşayacakmışız gibi görünüyoruz. Yani açık konuşmak gerekirse, açık konuşmak gerekirse e, sıkıntılı günler bizi bekliyor. Fakat bugün yapılan, yani şu son bir haftadır yapılan iklim toplantılara baktığı, iklim, iklim toplantılarına baktığınız zaman bunların insanlığın hayrına olmasından öte sanki e, gelecek zamanlarda iklimi kontrol eden insanlığı da kontrol eder anlamında bir e, sonuç çıkartmaya başladım. Bakın burada bile insanlık yararına çalıştığını iddia eden bu grupların aslında buradan kendilerine bir çıkar sağlamak, gerektiğini, daha doğrusu egemenliklerini, hegemonyalarını daha da güçlendirmek amacıyla bu yola başvurduklarını görmek benim açımdan çok şaşırtıcı olmuyor. Size bunlarla ilgili e, bir takım e, ipuçlarını da vereceğim. Bakın son iklim, iklim toplantısında alınan kararlar, işte petrol türevi yakıtların ya da kömür türevi yakıtların azaltılması. Peki şimdi sormam lazım benim. Yani sormak istiyorum. E, bütün bunların, bu petrol türevi ve e, artı işte tabii ki kömür cinsi yakıtların sahipleri kimler, üreten firmalar kimler? Yani bunlara baktığınız zaman büyük petrol devlerine e zaten o kendi şirketleri ortaya çıkıyor. Neden bunun için karar almak gereğini duyuyorlar? Yani madem ki bu kadar çok insani bir yapınız var, aranızda oturun, karar verin, dünyaya da ilan etmeyin. Sonra deyin ki biz petrol üretimiyle ilgili bütün yakıtları iptal ettik diyebiliyor musunuz? Hayır, diyemiyorsunuz. Sebebi ne? Çünkü ısınmak için başka alternatif yakıt bulamıyorlar. Evet, yeşil enerji denen bir uygulamaya geçildi. Rüzgar enerjisi, işte e, güneş enerjisi. Gördüğünüz gibi petrol azalınca şu an Avrupa'da İngiltere donuyor, e, Çin donuyor. Çin'de de aynı problem var. E, ne yazık ki, ne yazık ki e, alternatif bir çare olamadı yeşil enerji. Belki de yeterince yatırım yapmadıklarından kaynaklı. Yani peki bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi güneş enerjisi deniyor. Tamam, güneş enerjisi tamam, doğrudur. Güneş enerjisini yapalım. E, fakat Bill Gates'in biliyorsunuz güneşi perdeleme ya da güneşin e, gelen ışınlarını önleme projesi var. Ve bu İsveç'te önümüzdeki aylarda e, galiba yirmi uçakla birlikte belli bir bölgede atmosferi e, bir şekilde toza bulayacaklar. Yani tebeşir ya da kireç tozu deniyor da başka katkı maddeleri de var tabii içinde. Şimdi e, sen güneş ışığını kestiğin zaman güneş enerjisini nasıl kullanacağız biz? Onu da Bill Gates'e ve dolayısıyla onun arkasındaki güçlere sormak lazım. Sanki bir oyun gerçek anlamda üzerimizde oynanıyor. Yani iklim krizi yok demiyorum. Evet, iklim krizi var. Bunu hepimiz görüyoruz. Yani e, bir taraftan aşırı sıcaklar, gerçekten aşırı ısınma söz konusu. Diğer taraftan buna bağlı sularda azalma ve dolayısıyla tarımsal üretimde e, ciddi bir düşüş söz konusu. Bu ülkemiz için de geçerli. Bakın Çin şu an birçok gıda maddesini e, şey yapmak zorunda, ithal etmek zorunda ve edemiyor. Çünkü birçok ülke artık kendi ürettiği tarım e, ürünlerini, özellikle temel gıda maddelerini kendisine saklamaya başladı. Yani bir şekilde depoluyorlar, ofislerde depoluyorlar. Bu nedenle e, çok zor günlerden geçeceğimiz kesin iki bin yirmi iki yılında. Zaten bu da çok sürpriz olmayacak çünkü e, bunun işaretlerini gerek Time dergisi veya Economist, hatta yeni kapaklarında da veriyorlar. Yani insanlığın açlıkla sınanması diye e, özetleyebiliriz. Ancak E, bu insanlığın açlıkla sınanması mı yoksa insanlığın açlıkla terbiye edilmesi mi? İşte bunu sormamız gerekiyor. Bütün sorun bu. Bu yüzden e, şöyle bir planları olduğuna inanıyorum. İnanmıyorum artık. Yani bu olduğu gibi ortaya çıktı. O da şu. E, gıdayı kontrol eden insanlığı kontrol eder. İklimi kontrol eden dünyayı kontrol eder. Bu kadar basit. Yani ikisini birden birbirinden ayırmıyorlar. Bir dönem sadece gıdayı kontrol etmek için zaten bu hibrit ve G D O'lu tohumlar çıkartıldı, dünyaya yayıldı, geleneksel tarım yok edildi ve dolayısıyla zaten birinci adımı atmışlardı. E, ikinci adım küçük ve büyük baş hayvanlar, özellikle büyük baş hayvanların yok edilmesine gelmişti. E tamam, zaten ona da artık adım adım başladılar. Çünkü dünyadaki küresel ısınmayı e, ve benzeri olayları büyükbaş hayvanların, yani ineklerin suçu olduğuna Bill Gates başta olmak üzere biliyorsunuz dünyaya ilan ettiklerinden dolayı e, çok yakında büyük hayvan çiftliklerinin kapatıldığını, ineklerin itlaf edildiğini falan duyacaksınız. Yani çok da şey olmayacak. Bu öbür ülkelerde başlar, bize doğru gelir. Meraklanmayın. Yani hiçbir şeyin dışında kalamayız. Ee, iki gün önce İngiltere'de yeni bir virüsün yayıldığı duyulmuştu. Yani duyuruldu daha doğrusu. B B C'nin haberidir bu. Ee, yeni bir kuş gribi. Bu nedenle bu yeni kuş gribi çok ölümcülmüş. Yani artık mişli, geçmiş zamanla konuşuyorum çünkü artık e, hakikaten insanı burasına getirdiler. Ama açıklayayım gene de. Ve bu nedenle bütün kümes hayvanları da belli bölgelerde e, itlaf etmeye, öldürmeye başladılar. Yok etmeye ve yakmaya başladılar. Bakın e, daha önce Türkiye'de de hani bütün dünyada yapılmıştı kuş gribi bahanesiyle. Ve o zaman büyük tavukçuluk ve gıda şirketleri doğmuştu bütün dünyada. Şimdi aynısı İngiltere'de daha beter şekilde yapılıyor. Buradaki amaç şu: artık burada büyük firma doğsun. Hani e, bu işin rantını belli kişiler yesin diye yapmıyorlar. Büyük ve küçükbaş hayvanları tamamen insanın gıda e, listesinden çıkartıp onun yerine kendi ürettikleri işte yapay etten tutun yapay tavuk etinden yapay yumurtaya kadar hepsini yerleştirmeye çalışıyorlar. Artık amaçları çok net. Bunu çok net görebiliyoruz. Yani tamamen beslenme alışkanlıklarımızı değiştiriyorlar. Zaten dikkat edin. Yani yaşı biraz daha büyük benim gibi olanlar veya benden biraz daha küçük ama çok geçmişi yaşayanlar, geçmiş dönemdeki beslenme alışkanlıklarınıza bir bakın, şimdikine bakın. Ne kadar değiştiğimizi fark edeceksiniz. Yani oradan bu tarafa doğru evrildiler zaten farkında bile olmadan. Bizlere daha doğrusu e, istesek de istemesek de dayatılan bir programdı bu. Çünkü markete gittiğinizde siz veya bakkala gittiğinizde size sunulanı almak zorundasınız. Ekstradan gidip bağ bahçe tarla dolaşacak insanlar değiliz. Yani öyle bir şansımız da yok.
Köylerde yaşayanlar için bile kalmadı artık. Çünkü tohumları yurt dışından geliyor. Sonuçta bütün bunlara baktığımız zaman hayvanlar da bir şekilde itlaf edildiğinde yapay et, yapay yumurta, yapay tavuk eti bizleri bekleyen sonuçlar. Peki bunun sonunda neler yaşayacağız? Ne yazık ki bunun sonunda birçok sağlık problemi de tekrar yeni baştan depreşecek ve hiç bilmediğimiz yeni virüsleri görebileceğiz. Çünkü bağışıklık sistemimizin alt üst olduğu dönemlerden geçiyoruz. Yani e, bakın, grip salgını her zaman vardı. Yani İspanyol gribini hep söylemişimdir. İspanyol gribi bitene kadar ne aşı vardı ne bir şey. Sadece maske mesafe vardı, bir koruyuculuğu hani bir ölçüde vardı diyelim. İki yılda bitmişti ve çok daha ölümcül bir virüstü. İnfluenza falan değildi. Aynen bu türden, SARS türünden, SARS sülalesinden bir virüstü. Covid on dokuz'a akrabadır. Ve Covid on dokuz'dan çok daha ölümcüydü. Covid on dokuzu çok daha yaygın hale getirirken herhalde bir şey eksik yaptılar ki ölümcüllüğü biraz az oldu. Aslında e, işte gidiyoruz geliyoruz, sıvılara dayanıyoruz. Şimdi sıvılardan bahsettiğim zaman bu video kaldırılacak arkadaşlar. O yüzden de hani şey yapmak istemiyorum çok. Ee, e, bu konuya da girmek istemiyorum. Ancak şunu da söylemek istiyorum. Ee, belki bu kadar çok kampanya düzenlenmeseydi e, şu an e, dibe de vurmuş olabilirdi. Bugün görüyoruz ki e, birçok benim tanıdığım insanlar da var. E, şu an hastanedeler yani Covid on dokuzdan. E, evet, abartıldığı gibi, anlatıldığı gibi hastanelere çok giren çıkan bir kişi olarak şunu söyleyeyim. Hani kendi ülkemiz açısından, Türkiye açısından öyle bir yoğunluk yok. Yoğun, yoğun bakımlarda ben görmüyorum. Zaten bunu geçen gün bilim kurulunda bir kişi de söyledi. Dedi ki evet, Covid on dokuzda yaygınlık var ama hastanelere getirdiği bir yoğun bakım yükü yok. Yani bir şekilde artık gribal enfeksiyona doğru dönüş var. Dolayısıyla işte her yıl üçer tane o sıvılardan olursunuz, olur biter. Herkes mutlu olur. Şimdi sıvıları kapatalım, asıl konumuza devam edelim. Ee, gıda. Gıda artık en büyük silah haline dönüştü iklimle birlikte. Bakın chemtrail denen bu uygulama vardı. Biz bunu anlattıkça chemtrail'in sürekli bir hayal olduğu ve böyle bir şey olmadığını iddia eden, Türkiye'de bize saldıran bir ton e, insan ve bunların içinde işte entelektüellerden tutun, öğretim görevlilerinden tutun şeye kadar, e, medyadaki bir takım e, yandaşlara kadar insanlar bize saldırdı. Sonuçta gidiyoruz, geliyoruz, her defasında bir şekilde e, bu konuda e, sanki ha ne diyelim haklı çıkıyoruz ama umurlarında değil onların. Yani umurlarında değil. Çünkü her defasında kendilerine yeni savunacak bir kural, yeni bir şey buluyorlar. Sığınacak bir alan buluyorlar. Eski konforları bozulmasın isteyen e, bu tür savunucular işte hepsi birleştiler. Bakın bunların muhalifi var, e, yan, e, yandaşı var, muhalifi var.
Bir konuda birleşiyorlar. O da Covid on dokuz konusunda birleştiler. Ve dolayısıyla e, bizim gibileri bir şekilde devre dışı bırakmaya çalışıyorlar. Şimdi aynı şeyi, aynı şeyi gıda olayında göreceğiz. Gıdada da biz karşı çıkacağız. Biz karşı çıktığında bizi susturmaya çalışacaklar. Çünkü yapay et artık hayatımızın içine doğru giriyor. Bunu da çok hızlandıracaklar. Bakın Ocak ayından sonra size söylediğim gibi kıtlık kapıda. E, bugün birçok ülkede gerçek anlamda gıdaya erişmekte zorlanılıyor. Özellikle e, orta ve dar gelirliler açısından dar gelirli olan insanlar. Yani Amerika'da daha geçen gün e, C N N kaynaklı bir haber vardı. Rafları gösteriyordu. Marketlerde bomboştu. Yani bazı kenar mahalleler, daha doğrusu lüks olmayan mahallelerdeki marketlerin rafları yarı yarıya boş. Ürün temin edemiyorlar. E, Çin'de benzeri bir sıkıntı yaşanıyor. Orada şey yok. E, kesinlikle e, temin edilemiyor yiyecek maddesi. Çünkü Çin'de bir kıtlık başladı iklime bağlı. Bir tarafı sellerle giderken mahvolurken bir tarafı da kuraklıktan dolayı tamamen e, üretimsiz hale geldi. E, bu nedenle Çin kendi ürettiği, yani en fazla temel gıda e, şeyi olan pirinçte bile çok zorlanmaya başladı. Bu böyle. Rusya'da buğday üretimi aşırı biçimde düştü. Ve Rusya bu kara buğday denen bir cinsi var onların, onunla beslenmek zorunda ve Rusya sürekli buğday ithal etmek durumunda kaldı. Türkiye'de de aynı şey var. Türkiye buğday ithal ediyor. Yani Türkiye'de de yetersiz. Ee, Konya'yı biliyorsunuz. Şu anda Konya'da birçok su kaynağı, yeraltı su kaynakları kurumuş durumda. Göller kuruyor İklime bağlı olarak. Dolayısıyla bu da üretime yansıyor. Yani iki bin yirmi ikide insanlar ciddi anlamda bir e, şey bekliyor, kıtlık bekliyor. Kıtlıkla birlikte işte iklim felaketleri de arka arkaya devam ederse istedikleri kaosu çıkartabilecekler. Bu nedenle hem iklimi kontrol edip hem gıdayı zaten kontrol ettikleri için iklimi de kontrol edebildikleri takdirde işte istedikleri dünya düzenini o zaman kurmuş olacaklar. Şimdi ben bunu Ankara-İstanbul arasındaki hızlı trende konuşarak sizlere anlatıyorum. Değişik bir ortam, değişik bir şeyde konuşuyoruz şu an. Ee, söylemek istediğim şu, e, ne yapabiliriz diye insanlardan e, soru alıyorum. Aslında bu sorunun cevabını e, verebilmek çok zor. Çünkü biz tarım üreticisi değiliz. Yani elimize çapayı, kazma küreği alıp e, bir yerlere tohum ekemeyiz. Bunları eksek de bizim için fark etmiyor. Çünkü, çünkü bizler çiftçi değiliz. Yani bugün elimize tohum da verseler biz beceremeyiz. Artı Bu çok eziyetli bir iştir. Yani gidip görmeniz gerekir o çalışanları. Sabah altı, akşam dokuz, ondan sonra yatıp bir daha bir daha güneş doğmadan kalkmak kolay iş değildir. Bunun karşılığında da altı yedi ay bekleyeceksiniz, öyle ürün alacaksınız. Yani bunlara baktığımız zaman, bunlara baktığımız her taraftan bizi sıkıştırmış durumdalar. Özellikle şehirlere göçü de bu yüzden zaten e, sürekli körüklediler. Şehirlere göç bu yüzden sürekli arttı. Arttığı için de e, birçok şey tarım üretimi durdu. Toprakların şu an ülke topraklarının üçte ikisi boş. Bazı topraklarda, bazı topraklarda maalesef, maalesef e, büyük tarım şirketlerinin yabancı köklü ya da ortaklı tarım şirketlerinin eline geçmeye başladı Türkiye'de. Bu Amerika'da zaten yapılmıştı. Şu anda da Türkiye'de yapıyorlar. Bu nedenle arkadaşlar şu an sizlere söyleyebileceğim, çünkü kısa keseceğim videoyu. Ee, önlem anlamında bir soru sorduğunuz zaman ben size şu an yapılabilecek bir şey yok diye biliyorum. Ha, yapabiliyorsanız babanızdan dedenizden kalma tohumlarınız da varsa ve de ekilmişse bu seneki ürünleriniz varsa onları satmayın, kendi deponuza ayırın o tahıl ürünlerini, en azından ekmeğiniz olsun diyeceğim. Çünkü önümüzdeki yıl gerçekten zor geçecek. Bir taraftan da ekonomik çöküşler ve ekonomik durgunluğa bağlı daha doğrusu talep, şu anda arz sıkıntısı var. Bakın teknik konularda özellikle araç ve benzeri olaylarda işte çiplerde biliyorsunuz bir darlık var. Dolayısıyla bu arzın e, yetersizliği talebin e, daha çok artmasına sebep olsa da taleple birlikte fiyatlar da çok feci biçimde yükseldi. Dolayısıyla bir süre sonra bu talep edenler de bu yüksek fiyatla kendilerine sunulan malı alamayacaklar. Bütün olay buradan kaynaklı. Zaten bu kaos teorisinin e, olmazsa olmazıydı. Bunları da yaptılar, başardılar. Yani açık açık konuşmak gerekirse bir şekilde beceriyorlar yaptıkları işi. Yolu, zor bir yolumuz var ama umutsuz değilim. Sonuçta e, bilinç arttıkça, direnç arttıkça belki daha iyi yerlerde dijitalizm, daha iyi yerlerde daha farklı bir yere doğru gider. Ama dijitalizmden dünya vazgeçer mi derseniz maalesef vazgeçmez. Çünkü e, biz de dahil, hepimiz dahil e, dijitalizmin içine öyle yerleştirildik ki, yani kullandığımız aletlerden, bilgisayardan tutun şeye kadar, e, her türlü malzememize kadar artık elektronik ortamın içinde yaşıyoruz. Biliyorsunuz Metaverse denen bir olay da var. Metaverse'ün ne olduğunu da biliyorsunuz. Yani e, bir taraftan bir sanal dünyaya doğru bizi itiyorlar. Bu sanal dünyada yaşamaya başladıktan sonra insanların gerçeklere dönmesi çok zor olacak. E, ne kadar dirençli olursanız olun, size öyle bir sihirli ve de büyülü dünya sunuyorlar ki e, gerçek hayatta elde edemediğiniz birçok şeyi size sanal dünyada çok kolaylıkla elde etme şansı verecekler. Yani bir şekilde e, bir e, fakirliğin, yoksulluğun, açlığın içinde yaşarken aslında cennette yaşıyormuş imajıyla da e, bu sistemi sürdürecekler. Bu kadar büyük yatırım, trilyonlarca dolarlık E, internet yatırımları, şirket yatırımları, trilyonlarca dolarlık e, uygulamalar bizlere neden bedava veriliyor sanıyorsunuz? İşte bu yüzden. Başka türlü bizleri etkileyemezlerdi. Eğer bunlar belli e, bir aylık aidata bağlı olsaydı çok e, küçük bir azınlık belki bunların hepsine sahip olabilecek. Dolayısıyla büyük kitleleri etkileme şansı olmayacaktı. Ama şu anda Afrika'nın en ilkel, en aç köyüne kadar gittiği için internet ve oradaki çocukları, insanları da etkileyebildikleri için bu hizmetleri bedava vermeye devam edecekler. Zaten bunun karşılığını fazla fazla çıkartıyorlar. Evet, e, ineceğim istasyona doğru yaklaşıyorum. O yüzden sizlerden izin istiyorum. Hepinize iyi günler.